Büyükyapalak'tan söz ediyoruz ya, program boyunca Büyükyapalak'a 280 bin dönüm arazisi olduğunu, çoğunluğunun kıraç olduğunu, su sıkıntısının has safhada olduğunu ve bu anlamda da ekonomik darboğaz olunca da ne yapıyor? İnsanlar Anadolu'da farklı yerlere gidiyor diye hep bahsettik, konuştuk. Büyükyapalak'ın yaylalarından bir tanesi olan Güvercinlik Yaylası'ndayız. Bizim için anılarla dolu bir alandayız. Bizim de burada çok uzun senelerimiz geçti, bizim yaylamız. Biz de çocukluğumuz burada geçti. Bağımız, bahçemiz hala mevcut var. Burada hayat eskisi gibi değil. Yani eskiden bir fiil kalan, mesela Mayıs'ta gelirdi insanlar, Ekim'e kadar burada hayatlarını idame ettirirlerdi. Ama şimdi kimse yok. Yani sadece işi olan geliyor, günübirlik geri gidiyor. Şimdi burada yine işini devam ettiren bir abimiz var. Olasın.
Sağ olasın.
Nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim. Sen nasılsın?
Seni bir tanıyabilir miyiz?
İyi misin? He, Kürdölerin İsmet.
Kürdöğlerin İsmet. İsmet Kılıç abimiz.
He.
Biz tanıyoruz da yani en azından izleyenler tanısın diye.
He. Doğru.
İsmet abi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Şu an biz neredeyiz? Güvercinlik'teyiz.
Güvercinlik yaylasında.
Güvercinlik yaylasındayız.
He.
Şimdi şöyle bir 20 sene geriye gittiğinde İsmet abi burayla ilgili
He.
sana ne hatırlatıyor burası? 20 sene
20 sene önce adamların hiçbiri kalmadı. Hep gittiler.
gittiler derken
Hep öte dünya vaslandı gittiler.
çok hızlı gittiler o zaman.
Çok hızlı gittiler. Burada Hüseyin Çavuş yasamış. Ahmetlerin Ahmet yasamış. Kürdölerin Mehmet yasamış. Kürdölerin Esat yasamış. Kürdölerin Sefer yasamış. Bunların her birinin beşer tane var.
Burada.
He. Burada beşer, altışar, yedişer oğlu vardı.
Çok güzel bir hikaye bakın. Çok güzel bir hikaye.
Hepsi de burada bir zaman hüküm sürdü. Ondan sonra Hüseyin Çavuşların Bedir vardı.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin, dünyasını değişti. Burada ekmek sahibiydi. Burada ekmek sahibiydi. Misafir falan gelir giderlerdi. O Hüseyin Çavuş Bedir bu güvercinliğin basında dururdu. Burada geçimini sağlardı. Halları vaktları iyiydi.
Ben bir şey soracağım İsmet abiye. İsmet abi bu yaş kaç İsmet abi bu arada?
He. 62.
62 maşallah. 42 yaşında gibi aynı.
He.
Ben şunu ifade ediyorum. Yani o zamanlar köyde geleni gideni ağırlamak da bir sanattı değil mi?
Tabi tabi tabi.
Bir ağalıktı yani.
Tabi tabi tabi. Ağalıktı. Hatırlı sayılan adamın yanına gelirlerdi, hep yenirdi.
Şimdi bahsettiği insanların hepsi sülale reisleri değil mi?
Hep sülale reisleri emme çürüdüler.
Sülale reisleri burada yani.
Bir mıhta Hüseyin Çavuşların Yamırkan'ın oğlu Hacı vardı. 2-3 sene mıhtarlık sürdü. Muharrem Kılıç Belediye başkanlığı sürdü.
Büyük Yapalak'ın belediye başkanıydı.
Büyük ve yapılan belediye başkanlığını sürdü. Burada doğdular, burada yaşadılardı. Onlar inci Hacı Bölükbaşı da sağ, Muharrem Kılıç da sağ. Ama geçimlerini sürdürüyorlar. Gene buradan bir şeyler alıyorlar yani.
Neden eskisi gibi buraya mesela 3 ay 4 ay eskiden gelir kalırlardı. Herkes çoluk çocuk eviyle çıkar.
Malcılık yaparlardı.
Şimdi niye çıkmıyorlar?
Malcılık inci de geçim kaydı, dağıldılar, şirketlere girdiler, emekli oldular. İyi ki de gitmişler. Allah
Peki yani toprakta bulduğunu dışarıda bulabiliyorlar mı peki?
buluyorlar, buluyorlar. Dışarıda buluyorlar. Burada duvar yiyorlardı, orada ne diyek?
Daha pratik, daha temiz, daha...
Daha pratik, daha temiz demeyek. Gübre allar yiyorlar.
Yani sonuçta topraktan çıkanı yemeyi unuttuk işte bak.
Vallahi unuttuk.
Unuttuk yani.
He. İnci de her hastalık bak. Kıran gibi hep hastalık geldi.
Bak bir virüs çıktı diyorlar, bir bilmem ne çıktı diyorlar.
Bir pürüz çıktı, pürüz çıktı, pürüz de götürüyor adam.
Tarladan takımdan yediğimiz kendi unumuzu, bulgurumuzu unuttuk.
Unuttuk onları.
Şimdi burada evlerin çoğu hepsi dökülmüş, yıkılmış.
Evet.
Gelen giden de olmuyor.
Evet.
Şu anda gelip giden kalan var mı burada?
Burada bahçesi olanlar geliyor, bahçesine bakıyor, koyup gidiyor.
Yani sabah gelip akşam gidiyor değil mi?
Akşam gidiyor, gölünü koyuyor, burada suyunu koyup koyup gidiyor.
Yani bu ailelerin hepsi, bu yaşayanların hepsi burada tarih oldu.
Bir yol tazelendi, bura devir değişti, göbek değişti. Göbek gitti. En son döndü bacım kaldıydı, o da gitti.
Allah mekanları cennet olsun.
Amin.
İsmet abi çok teşekkür ediyorum ben sana.
Allah razı olsun, teşekkür ettim.
Çok sağ ol. Allah kolaylıklar versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Güzel kazançlar versin.
Sağ ol vallahi.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Allah halalinden yedi.
Sağ olasın, sağ olasın.
Bay bay.
Sağ ol.
Muhtar Hacı'yı bu.
Ben Mustafa kardeşimi de şöyle bir alalım. Burası az gözükür. Belki de az çıkar. Belki de çoğumuzun uzun zamandır görmediği, dokunmadığı bir atmosferde Büyükyapalak'ın Güvercinlik yaylasındayız. Acayip duygulandım yani. Acayip duygulandım. Size anlatamam. Gerçekten söylüyorum. Şu hane, şu gördüğünüz hane bizim hanemizdi. Bizim yaz boyunca çoluk çocuk ailecek burada bir döneme tanıklık ettik. Bir dönemi burada yaşadık. İşte burada birçok gördüğümüz insanların hayatını değiştirdiğini, aramızdan ayrıldığını biliyoruz. Şimdi buralara çıkan olmadığı için de şu bizim alan görüyorsunuz kullanılmadığından çok kötü bir durumda. Ya insan akıl almaz bir anısı var, akıl almaz bir duygusallık oluyor insanda. Mustafa'cığım gel şöyle bir bakalım.
Görüyor musunuz sevgili izleyiciler? Yani ne söylesek, ne desek boş. Dedik ya, bu kerpiç yapının içerisinde 7-8 kişi, bilemediniz 10 kişi. Burası oturma salonuydu. Yani zaten çok fazla bir oda tipi olmadığı için işte çoluğun çocuğun ortak yemek yediği, oturduğu köy sohbetlerinin, işte burada olup bitenlerin, bağın bahçenin, sorunlarının, problemlerin, varlığın, yokluğun konuşulduğu bu alandı. Bu direkler, bizim burada hezan derler buna. Yani yukarıları mertek, yani ağaçtan mertek çatı yerine bu yani kolon, yani diğer anlamıyla evin ortak direği yani. Bu çok önemli işlevi vardır. İşte burada insanlar hepimiz burada yedik içtik, burada yattık. Sabahları da kalktık. Bağımıza, bahçemize gittik, geldik. Çok anısı. Burası da diğer bir alan. Burası da diğer bir alan. Belki sizin için bir anlam ifade etmiyor, hep söylüyorum. Ama burası benim için ve burada yaşayanlar için akıl almaz bir özlem, bir akıl almaz bir anı. Gözümüzün önünden çocukluğumuz film şeridi gibi gelip geçiyor sevgili izleyiciler. Şu anda çok kimse kalmadı işte, bahsediyorlar, konuşanlar da söylüyorlar, daha da konuşacaklar da söyleyecekler. Bir ömür geldi geçti burada. Birçokları buraya tanıklık etti, şimdi burada değiller. Aramızda olmayanlar da var, aramızdan ayrılanlar da var, buraya hiç görmeyenler de var. Biz de bugün bu bize göre tarihi yolculuğumuzu, çocukluğumuza ait bu anılarımızın canlandığı, bu yıkılmış, viraneye dönmüş, yağmurdan, yağıştan artık hiçbir kullanımı kalmamış alanda bugün burada olmaktan müthiş bir duygusallık ve müthiş bir geriye dönük bizde çok derin izler bıraktı. Şu anda ne söyleyeceğimi bilmeyecek kadar çok heyecanlıyım sevgili izleyiciler. Çok da duygusalım. Hüseyin sen arabaya geç.
Efendim, Güvercinlik Yaylası'ndayız, Büyükyapalak'tayız. Büyükyapalak'ta hem çocukluk arkadaşlarımız hem burada hayatını ikametgahını bir dönem burada geçirmiş olan çok değerli komşularımız var. İki dönemde Büyükyapalak'ta özellikle beldeden düşmeden önce çok büyük bir mahallenin de iki dönem muhtarlığını yapan Mustafa Bölükbaşı ile Hüseyin Çavuşlar'ın, yani bizim Büyük Yapalakların deyimiyle Hüseyin Çavuşlar'ın muhtarı, Büyük Yapalak'ın muhtarı Mustafa Bölükbaşı ile beraberiz. Onlar da Güvercinlik'te bir dönemi birlikte yaşadık. Hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Mustafa Bölükbaşı, biz şu anda seninle Güvercinlik'te bir dönem yaşadın.
Evet.
Hatta çocukluğun senin de burada geçti.
Evet.
Burayı bize bir kısacık anlatır mısın?
Burada üç tane kabile otururdu. Ahmet Besirler derlerdi. Hüseyin Çavuşlar, Kürdiolar. Üç kabile otururlardı. Kabile burada malcılık yaparlardı. Kayısıcılık yaparlardı. Şimdi çoğaldıkça, nüfus çoğaldıkça millet ne etti? Göçmeye başladılar buradan. Biliyor, geçimini burada kimse gelmiyor.
Artık gelmiyor kimse.
Memur olan oldu, uzman olan oldu. Ondan sonra gurbete gidenler oldu. Bir de milletin malcılığı falan her şeye bağlı olduğu için, göz almadığı için,
Zor bir iş artık.
zor bir şey olduğu için kolay işe kaçmak için işte gurbet hayatı, okuyan oldu, memur olan oldu. Azaldı millet nüfus. Burada da ne oldu? Bizim gibi işte genç bazen burada geçimini çıkaranlar kaldı. Böyle işte geçim mücadele edenler burada kaldılar yani eski derken gençlerin çoğu gedik.
Ya acayip bir anı, yani acayip bir tarihi dokunun üstünden yürüyoruz şu anda. Bir uzun yıllara ev sahipliği yapmış bir yani burası.
Ev sahipliği yaptı. Çok çok güzel, o da güzel bir ev sahipliği. Herkes burada kardeş birbirinden hep üç kabile yaşadığı için hep de akraba olduğu için birbirine kardeş gibi geçinerek güzel, mutlu.
15 hane falan var mıydı hacı?
15 hane zaten, 15 hane, 15 hane bir şeydi.
15 hane falandı değil mi yani? Bakın muhtarın da oturduğu ikametgahlarını da gösterelim size.
Hüseyin Çavuş.
Hüseyin Çavuşlar'ın ikametgahı da burada.
Dedemin, Hüseyin Çavuş'un.
Biz hemen bak hacı kardeşimizin Kameraman arkadaşımız Mustafa sağ olsun bizlere de çok görüntü aktarıyor. Mustafa'cığım bir alanı şöyle bir çevirirse baksın.
Bu yılların bir tarih oturma evleri. Hüseyin Çavuş'un oturduğu ev burası. Şu aşağılar Kürdüler dedik, Kılıçların evleri. Millet burada işte bir devir sürmüş. Şimdi de hayat mı zor aldı?
Dedenle ilgili bir anı var mı mesela aklımda kalan? Ben öyle hatırlıyorum ki vardır mutlaka. Yani mesela rahmetli,
Dedemin şurada bir iyi bir taşı vardı. Taşı. Taşın üstünde güzel otururdu. Güzel ezan okurdu burada. İlahi söylerdi. Eskiden mesela normalde İncecik var burada bize yakın komşumuz. Orada da minare yoktu ezan. Burada dedem, ezenleri dedem okurdu.
yani ezan sesini burada Hüseyin amca da.
Hı. Hüseyin Çavuş'un sesi olurdu burada.
Ya görüyor musunuz bak?
Ezan sesi.
Namaz saatlerinden, ezan saatlerinden, iftar saatlerinden
İftar saatlerinde Hüseyin Çavuş, ezanını Hüseyin Çavuş okurdu buranın.
görüyor musunuz yani?
Millet de saygı duyarlardı.
Şöyle bir bakalım hacı. Ben geç bu kapılarda da buralar çok merak ettim şimdi buraları.
Açılmıyor herhalde, bir bak. Hiç açılmıyor. Arkası toprak dolmuş herhalde. Ya işte bakımsız millet biraz şey göç oldu yani, göç oldu. Millet geliyor burada işini görüyor gidiyor.
Ben şunu merak ediyorum. Yani merkez yani dediğimiz Elbistan Büyükyapalak kaç kilometre? 15 kilometre.
Yok, burası 9 kilometre.
Hayır.
9 kilometre. 8 olan bir
Köy olarak söylüyorum. Köy yani Büyükyapalak'tan Elbistan 15 kilometre.
15 kilometre.
Büyükyapalak'la Güvercinliğin arası kaç kilometre?
9 kilometre.
9 kilometre bakın. Yani buradan çıkan adam bile yani şuradan Güvercinlik'ten Elbistan'a gitse Büyükyapalak üzeri kaç dakika sürer araçla?
Evet. 3-4 dakika sürer. Kaç dakika sürüyor araç?
Hayır, Elbistan'a yetişmesi kaç dakika sürer? 20 dakika sürer.
Elbistan 20 dakika sürer.
20 dakika sürer bakın. Yani eskisi gibi değil yollar.
Yani öyle.
Bak şimdi biz Anadolu'da büyüyen insanların en büyük sorunu, handikapı bu. İşi olan da merkezde, işi olmayan da merkezde.
Şimdi bu nasıl olmuş biliyor musun?
Neden böyle oldu ben onu merak ediyorum.
Mesela Hüseyin Çavuş'un 5 oğlu varmış. Bundan törüyenler oldu. İşte üçer onun, beşer onun, Kürdölerin, diyerek Kılıçların. Üç oğlu vardı. Mehmet dayı, Sever dayı. Onların torunları oldu, Esat dayı. Onların torunları oldu. Nüfus çoğaldı. Nüfus çoğalınca geçim de zor aldı.
Evet.
Geçim de zor aldığı için niyet insanlar dışarıda geçimini bulan gençler gitti. Hüseyin Çavuş'un mesela bir Hüseyin Çavuş'u besliyordu. Sonra 5 tane çocuğu oldu onun. Geri onun torunları oldu derken yer daraldı.
Yani bu kez mevcut durum yetmez.
Ve yetmedi. Niyet insan akrabalarımız, eşimiz, dostumuz şey ettiler. Dışarı gittiler. Gurbette geçimini dışarıda aramaya başladılar.
Burayı bıraktılar. Bu taraflarda kim oturuyordu? Kürdüler ailesi.
Mehmet dayının yeriydi, Sefer dayı, Esat dayının yerleriydi. Sonra karşılar döller oturdu.
Burada işte millet mücadele etti gitti ya. Bir tarih geçti yani, bir tarih. Yıl döndü. İyi bir yıl döndü.
Çoğu insan artık hayatta değil bir şey.
Hayatta değil.
Yani buranın esas oturanları, esas burada aile reisleri aramızda değiller.
Mesela hiç aramızda değil. En büyük yarın yokuz.
Bugün varız, yarın yokuz yani. Bak bugün varız, yarın yokuz.
Dur.
Yani burada bir döneme tanıklık etmiş bir insanların hiçbir kimsesi yok şu anda.
Kimsesi yok.
Ondan olanların çocukları, onlar da artık şehirlere, taşralardan şehirlere yerleşmiş.
Çocukları
E şimdi yumurtayı marketten, bakkaldan alıyor. Ekmeği öyle alıyor.
öyle öyle.
Yoğurdu, sütü bakkaldan alıyor.
Her şeye bakkaldan alın.
Yani köyde oturan da artık köylü değil.
Köylü değil. Köylü değil.
Yanlış mı söylüyorum muhtar?
Yok yok, çok güzel. Herkes rahatlığa alışmaya başlıyor. Rahatlığa.
E şimdi yaylada olanlar, yani bağ bahçesiyle uğraşanlar, insanların bir de ben köyde yaşayanların özellikle o dönemlerde mi dedikodu etmeye fırsatı, zamanı yoktu.
O da çalışmadan yoktu ya. Çalışmadan.
Yoktu çünkü akşam evine geldiğinde konuşacak mecali yoktu.
Çalışmadan.
Oturduğu yerde uyurdu.
Ama o günler bugünlerden daha çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Yani anne, babam yine anlattı, annem yine anlattı.
Kimin kapısına gitsen ayranını alır, yoğurdunu alır, ekmeğini alır, her şeyi karşılıklı tanırdı.
Hı. Her şey doğalıdı.
Şimdi var mı?
Her şey yok.
Apartmanda, binada ölenden haberimiz yok.
Haberimiz yok. Komşudan haberimiz yok. Akrabadan haberimiz yok. Yani nereye gidiyor onu da bilmiyorum.
Evet. Muhtarıma çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Çok sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sevgili izleyiciler, işte Mustafa kardeşim görüntüye tanıklık ediyor. Çok güzel. Yani dediğim gibi bazıları için sıradan ama bizim için çok özel. Bu Anadolu'da bizim bu bölgeye bilenler için de çok özel görüntüler bunlar. Çok uzun senelerdir belki görmedikleri yerlere biz bugün bir tarihi dokunuş yapıyoruz. Öyle bir tekrar anılarımızı tazeledik ve bunu da ekranlara taşıdık. İzleyicilerimizle paylaşmak istedik. Burada Güvercinlik'te bir döneme tanıklık etmiş hayat hikayelerinin peşinde burayı anılarımızda canlandırmayı sürdürüyoruz efendim.